Herkese merhaba dostlar. Ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber Z Fold 6'nın ön incelemesini yapacağız ve ilk deneyimlerimden bahsedeceğim. Açıkçası baştan belirteyim. Z Fold 6, Z Fold 5'ten ilk izlenim ve deneyim açısından çok daha farklı bir konumda. Peki neden böyle? Bunu son bölümde konuşacağız ve detaylı incelemeyi kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen tasarımla başlayalım. Tasarımsal açıdan Z Fold 6'ya baktığımda oldukça şık ve premium bir telefonla beraberiz. Açıkçası katlanabilir cihazlar içinde hissiyat olarak en kaliteli kasa Z Fold 6'da diyebilirim. Çünkü burada Armor alüminyum bir kasayla karşılaşıyoruz. Elinize aldığınızda gerçekten bir amiral gemisi olduğunu kesinlikle hissettiriyor ve bir katlanabilir telefonda en önemli kısım ekranın tam olarak açılıp kapanabilmesi yani arada bir boşluğun kalmaması hem panelin ömrünü hem de estetiği bir o kadar arttırıyor. Bu noktada Z Fold 6 tam olarak kusursuz çünkü hiçbir boşluk kalmıyor. Renk seçeneklerinde de özellikle titanyum rengini ben çok beğendiğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçekten cihaz'a daha da farklı bir hava katmış. Açık haliyle bile 5.6 mm kalınlık ve 239 gramlık bir ağırlığa sahip. Boyutuna oranla gerçekten çok ince ve hafif bir telefon ve Z Fold 5'e göre de elinize aldığınızda kesinlikle daha ergonomik bir yapısının olduğunu rahatlıkla hissediyorsunuz. Ekran açtığı 7.6 inç dinamik amoled 2x panel QHD Plus yani 2K'nın üstünde bir çözünürlüğe sahip bu ekran adaptif bir yenileme ile de birlikte geliyor. Yani kullanıma göre 1 Hz ile 120 Hz arasında tazeleme hızını ayarlıyor. Ek olarak 2600 nit maksimum parlaklığa sahip. Bu kadar ışığın altında bile %70-80 parlaklıkla çok rahat bir şekilde ekranı görebiliyoruz. Ayrıca ekrandaki renkler canlılık ve doygunluk konusunda da oldukça doyurucu bir ekranla beraberiz. Ana ekranda eleştirebileceğim en ufak bir nokta yok. Çünkü hem çözünürlük hem görsel deneyim hem de akıcılık kusursuz bir seviyede. Ekranı katladığımızda 6.3 inçlik dinamik amoled HD Plus çözünürlük ve 120 Hz tazeleme ile karşılaşıyoruz. Buradaki ekranın HD Plus olduğuna bakmayın. Çünkü piksel yoğunluğu yine üst seviyede. 402 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Normal bir telefonun ekranıyla yani Full HD Plus bir telefonla aynı deneyime sahip ve ekranlar arasındaki geçişlerde gayet hızlı. Donanım kısmında Snapdragon 8 Gen 3'ü görüyoruz. 12 GB RAM ve 512 GB'lık iki farklı depolama bulunuyor. En önemli kısım Burada kesinlikle Galaxy AI, buradaki artık yapay zeka bir kademe daha yukarı çıkmış durumda. Mesela notlarda bir araba resmi çizdiğimizde çok hızlı bir şekilde sulu boya veya çizgi film haline çıkartabiliyor. Ve çizdiğimiz resme de gerçekten yakın sonuçlarla yapay zekayı kullanarak mükemmel bir deneyim alabiliyoruz. Ki bu yapay zeka özelliklerinin yalnızca bir tanesi. Bunun dışında canlı çeviri, akıllı galeri, sözlü çevirmen gibi önemli yenilikler de var. Onlara da detaylı incelemede derinlemesine dalacağız. Şimdi kameraya baktığımız zaman Z Fold 6'da herhangi bir kısıtlama yok. Yani S24 Plus aynı kamera sistemi burada kullanılmış. Ana kamera 50 megapiksel OIS ve f1.8 diyaframla gelirken ikinci kamera 12 megapiksel piksel ultra geniş, 3. kamerada 10 megapiksellik telefoto kamerası. Ön tarafta da 12 megapiksel f2.2 diyaframlı bir kameramız var ve bu kameraların hepsiyle 4K 60 FPS videolar çekebiliyoruz. Hem Galaxy AI hem de 8 genişle beraber videolardaki stabilizasyonda gerçekten profesyonel bir hale gelmiş durumda. Bu telefonu alıp içerik üretimi için de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kameralar arasındaki geçişte kesinlikle pürüzsüz. Zoom ve birkaç fotoğraf testine de şu anda ekranda görüyorsunuz. Detaylı incelemede kameraya derinlemesine bakacağız. 4400 mAh batarya, 25W kablolu 15 da kablosuz şarjla birlikte geliyor. Hoparlör kısmında stereo hoparlörleri görüyoruz. Ve aynen S24 Ultra Ultra'da olduğu gibi Z Fold 6'yı da rakipsiz kılan yanı güncelleme desteği. 7 yıl Android 7 yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Suya ve toza karşı da IP48 sertifikasını görüyoruz. Evet dostlar şimdi en önemli kısım yani Z Fold 6'nın bir son değerlendirmesini yaparsam açıkçası ilk izlenim, ilk deneyimlerimi düşündüğümde beni gerçekten memnun etti. Hem deneyim hem de donanım kısmında Z Fold 5'e göre çok ciddi geliştirmeler var. Özellikle hissiyat, tasarım ve Galaxy AI Z Fold 6'yı bir kademe daha yukarı çıkarmış. Snapdragon 8 Gen 3 ve kamera deneyimiyle de düşündüğümde katlanır telefonlar içinde tartışmasız en iyi telefon ve bana sorarsanız açık açıkçası katlanır telefonları çok sevmeyen biriyseniz iyi bir geçiş telefonu olabilir. Çünkü her yönüyle düşündüğümde tam bir amiral gemisi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Z Fold 6 sizce alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ayrıca Z Fold 6'nın detaylı bir incelemesi de kanalda olacak. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.